Meral. Meral.
Efendim?
Ne yapıyorsun sen?
Tezgah siliyorum.
Onu demiyorum. O kulaklıklar ne? Müzik mi dinliyorsun?
Evet, çalışırken iyi oluyor.
Bak sen de çalışırken dedin. Şimdi müzik dinlemenin ne yeri ne zamanı. Hadi bakayım. Masalara geç. Boşları topla.
Müzik de mi dinlemeyelim ya? Ölelim o zaman biz. Şişt.
Ya Ali yine mi geldin?
Ama ayıp. Gerçekten ayıp. İnsan sevgilisiyle böyle konuşur mu?
Ya kusura bakma ama az önce patron Meral'i azarladı. Sen de buraya zırt pırt geliyorsun. Ben de azar işitmek istemiyorum ya.
Ya bir şey olmaz. Ne olacak?
Eylül.
Ya geliyor. Geliyor.
Arkadaşınla mesai bitince görüşürsünüz.
Beyefendi ben müşteriyim. Sipariş vermeye geldim buraya. Bir tane hamburger menüsü alabilir miyim? Hatta iki tane olsun ya. İki tane olsun. Ya da vazgeçtim. Beş tane olsun. Beş tane menü istiyorum. Hamburger menüsü.
O zaman başka tabii beyefendi.
Ali sen ciddi misin?
Evet.
Daha birkaç saat önce üç tane menü yedin.
Ya olsun, koşturdum durdum. Hem midem kazınıyor benim, acıktım. Yerim yani ama bu sefer paket olsun.
Olsun olsun da benden söylemesi sonra kilo alacaksın.
Almam almam. Merak etme.
İyi.
Beş menü paket hazır. Yuh. Yuh ya. Ben senin eline tüküreyim yani. Bakmıyor bir de. Nasıl hazırladın beşini birden? Eksik falan koymuştur o Eylül. Ya bak onun patatesi patatesi.
Şş, tamam. Tamam bak hepsi tam. Alayım yetmiş beş liranı.
Tamam. Bir saniye.
Hı. Fiş istiyorum.
<laughs> Buyurun bu para üstünüz, bu da fişiniz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi günler.
İyi günler. Ya dur bir daha bakayım ya.
Ali ne olur hayır ya, git hadi. Hadi.
Tamam tamam gidiyorum. Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hadi.
Eylül Hanım, siz sevgilinizi seyrederken üç masa kalktı. Ya canım çıktı çöpleri temizlemekten ya. Hazır kasada müşteri yokken bana yardım eder misin?
Tamam Meral Hanım, tamam. Bak ilgileneceğim ben, tamam. Tamam geliyorum, tamam. Tamam.